Bacağımda kalça çıkıklığı var. Yerde namaz kılamıyorum. Tabure veya sandalyede kılabilir miyim? Oturarak kıldığımda her rekatta kıyama kalkabilir miyim? Ya da hep oturarak mı kılmalıyım diye soru sormuş.
Aslında bu emsal suallere çok defalarca cevap vermiş idik.
Evet.
Hanefi mezhebine göre asli e, rükün secdedir.
Secde.
Bir insan secdeyi yapamıyorsa namazı otomatikmen imaya intikal eder. İma ise baş işaretiyle namazı kılmaktır. Sadece rükûda biraz eğil, eğilir, yani başını eğer, secdede ise biraz daha fazla eğecektir. Peki ima ile kılınan namazda e, kişinin, kişinin ayakta, sandalyede veya yerde oturmaz noktasında e, farklılık var mıdır? Fazilete dair farklılık vardır, sıhhata dair bir farklılık yoktur.
Evet.
Yani sandalyede de oturarak ima ile kılsa namazı sahih olur. Ayakta da ima ile kılsa, ima ile diyorum ama rükûyu yapmayacak. Yani baş işaretiyle rükû yapacak, namaz sahih olur.
Evet.
E, yere oturarak ima ile de kılsa namazı sahihtir. Ama evla olan secde mahalline en yakın bir şekilde oturması, yani yere oturması. İmkanı varsa teşehhüde oturur gibi oturabilir veya bağdaş kurabilir. E, ona da imkan yoksa ayaklarını uzatabilir. Bu şekilde yerde oturması. Ama olur ya ayaklarını kıramıyordur. O zaman sandalye gibi e, bir şeyin üzerine oturarak da ima ile namazını kılabilir. E, ama kişi secdesini yapabiliyor ise bu durumda diğer rükünleri yapıyor mu yapamıyor mu buna göre hareket etmek gerekir. Yani kıyamı yapıyorsa onu yapmakla mükelleftir. Rükû yapamıyorsa o zaman rükû sadece ima yapar.
Anladım.
Ee, yani ama secde yapamıyorsa diğer hepsini yapabilse bile otomatikman namaz imaya intikal edecektir. İma ile namazını kılacaktır.
Evet hocam.